Teknoloji dediğimiz şey bazen öyle bir geliyor ki en geleneksel, en dokunulmaz sandığımız sektörleri bile baştan aşağı değiştiriyor. İşte bugün tam da böyle bir hikayeye, Türkiye'nin süt sektörünün geçirdiği o inanılmaz dönüşüme bakacağız. Yani sokak sütünden akıllı robotlara uzanan o büyük devrime. Gelin hep beraber bakalım. İşte bütün hikaye bu soruyla başlıyor aslında. Bir an için gözünüzde canlandırın, tamam mı? 2 milyondan fazla çiftlik var ve bunların çoğu birbirinden tamamen habersiz, küçücük işletmeler, ülkenin dört bir yanına serpilmiş. Şimdi siz olsanız böyle bir yapıda kaliteyi, güvenliği nasıl sağlardınız? Bu çözmesi gerçekten çok zor, devasa bir bulmaca gibi değil mi? İşte problemin tam da kalbine iniyoruz şimdi. %84. Bakın bu oran gerçekten akıl almaz. Yani şöyle düşünün, Türkiye'deki her 10 çiftlikten neredeyse 9'u, yani 8'den fazlası o kadar küçük ki bir elin parmakları kadar ya ineği var ya yok. Bu ne demek biliyor musunuz? Endüstriyel bir üretimden falan bahsetmiyoruz. Milyonlarca küçük üreticiden oluşan dev bir ağdan bahsediyoruz. Bunu kontrol etmek de neredeyse imkansız hale geliyor tabii. Peki, milyonlarca çiftlik, %84'ü küçücük. Bütün bu parçalı yapı gerçek hayatta nasıl bir soruna yol açıyordu? İşte şimdi Türkiye'nin o meşhur büyük süt probleminin detaylarına inme zamanı. 2007 yılına geri döndüğümüzde tablo gerçekten de pek parlak değil, hatta bayağı endişe verici. Düşünsenize, milyonlarca küçük çiftlik demek aslında kontrolsüz bir sistem demek. Sonucu ne mi oldu? Piyasada satılan sütün 5'te biri, yani içtiğimiz her 5 bardak sütten biri pastörize edilmemiş, yani bildiğiniz sokak sütüydü. Bu potansiyel bir tehlike demek. Yetmezmiş gibi inek başına verimimiz Avrupa ortalamasının yarısından bile azdı. Yani bu olay sadece bir para, bir ekonomi meselesi değil, aynı zamanda çok ciddi bir halk sağlığı sorunuydu.
Ve sorunlar bitmiyor. Bir de üstüne bu vardı, mevsimsellik. Bakın bu grafik aslında her şeyi özetliyor. Bahar geldi mi ortalığı süt seli götürüyor. Ama kışın bir bakıyorsunuz üretim yerlerde sürünüyor. E peki bu ne anlama geliyor? Çiftçi için gelir bir var bir yok. Fabrikacı için de durum farksız. Ya işleyecek süt bulamıyor ya da fazla sütten ne yapacağını şaşırıyor. Böyle bir ortamda uzun vadeli planlama yapmak imkansızdı. Peki, ortada böyle devasa, karmakarışık, istikrarsız bir sorunlar yumağı var. Bunu nasıl çözeceksiniz? İşte işin ilginç tarafı da bu ya. Cevap aslında şaşırtıcı derecede basit bir teknolojiydi. Hikayenin bütün akışını değiştiren o kritik nokta bir soğutma çözümünde saklıydı.
İşte o kilit nokta bu. Bütün o karmaşayı, bütün o sorunları çözmeye başlayan o ilk domino taşı tek bir sihirli rakamdı: artı 4 santigrat derece. Sadece artı 4 santigrat derece.
Ve işte karşınızda bu hikayenin sessiz kahramanı. Süt soğutma tankı. Sakın ha, bunu basit bir metal kutu olarak görmeyin. Bu adeta zamanı durduran bir teknoloji. Süt saldığı andan itibaren içinde bakteriler hızla çoğalmaya başlar ya, işte bu tank o süreci anında durduruyor. Tazeliği içine hapsediyor ve sütü bozulmaya mahkum bir sıvı olmaktan çıkarıp değerli, ekonomik bir ham maddeye dönüştürüyor.
Peki bu tanklar tam olarak ne yapıyordu bu kadar önemli? Aslında her şey hızla ilgili. Düşünün, inekten çıkan 35 derecelik sütü alıyor ve yarım saatten bile kısa bir sürede o sihirli artı 4 dereceye indiriyor. Bu, bakterilerin partisi bitti dediği an. Tabii iç yapısı da önemli, tamamen gıda için güvenli paslanmaz çelikten, yani hijyen en üst seviyede. Üstüne bir de gelişmiş yalıtımı sayesinde çiftçinin cebini de düşünüyor, enerji faturasını düşürüyor. İçindeki o otomatik karıştırıcı da sütün her noktasının eşit soğumasını sağlayarak kaliteyi koruyor. Yani bu bildiğiniz komple bir kalite güvence paketi.
İyi, güzel, teknoloji harika ama bu devrimi Türkiye'de kim başlattı? Bu tankları ülkenin dört bir yanına kim ulaştırdı? İşte şimdi bu dönüşümün arkasındaki yerli bir firmanın, bir yenilikçinin yükselişine bakacağız.
Bu zaman çizelgesine bir bakın. Gerçekten baş döndürücü bir hız var burada. 2017'de Eskişehir'de kurulan bir firma düşünün. Sadece 2 yıl sonra lazer kaynak gibi en ileri teknolojileri sistemine dahil ediyor ve göz açıp kapayıncaya kadar küresel bir oyuncu haline geliyor. Bu hem büyük bir vizyonu hem de inanılmaz bir operasyonel hızı gösteriyor.
Ve işte o büyümenin somut kanıtı 44'ten fazla ülke, rakamın büyüklüğünü bir düşünün. Bu şu demek, Eskişehir'de, Türkiye'de üretilen bir teknoloji bugün dünyanın bambaşka bir ucunda, belki bir Alman çiftliğinde, belki Kolombiya'daki bir mandırada, belki de Japonya'daki bir fabrikada sütün kalitesini koruyor. İşte bu, yerel bir başarının nasıl küresel bir etkiye dönüştüğünün en güzel örneği.
Firmanın mottosu da aslında bütün bu anlattığımız hikayeyi tek bir cümlede özetliyor. Güvenle soğut, geleceğe değer kat. Bakın ne kadar anlamlı. Güvenle, çünkü artık o sokak sütü riski yok. Değer kat, çünkü sütü koruyarak ona ekonomik bir değer katıyor ve geleceğe, çünkü bütün sektörü ileriye taşıyor. Tam bir misyon cümlesi.
Tamam, her şey kulağa çok hoş geliyor. Teknoloji süper, büyüme harika. Ama bir duralım. Günün sonunda en önemli soru şu değil mi? Peki bu tanklar sahada gerçekten işe yarıyor mu? Yani asıl kullanıcılar, o çiftçiler bu işten memnun mu?
Şimdi sıkı durun çünkü bu göreceğiniz veri gerçekten inanılmaz. Binlerce, on binlerce ürün satıyorsunuz ve Türkiye'nin en bilinen şikayet platformunda hakkınızda sadece bir tane şikayet var. Yalnızca bir. Ve işin daha da ilginci o tek şikayet bile çok memnun şeklinde bir çözümle sonuçlanmış. Bu yani istatistiksel olarak neredeyse imkansız bir memnuniyet oranı. Bu tek bir veri aslında sayfalarca rapordan çok daha fazlasını söylüyor.
Ama durun, sütün kalitesini güvence altına almak bu yolculuğun sadece ilk adımıydı. Hikaye burada bitmedi, tam tersine yeni başlıyor. Çünkü Setuay şimdi de verimliliği en tepeye çıkarmak için inovasyonda bir sonraki levele geçiyor. Yani tanklardan robotlara. İşte bu, geleceğin çiftliğinin ta kendisi. Türkiye'nin ilk yerli ve milli sağım robotu. Ve bu basit bir makineden çok daha fazlası. Bu bir zeka. Düşünün, tamamen Türk mühendislerin 4 yıllık emeğiyle sıfırdan tasarlanmış ve kodlanmış. İçindeki yapay zeka bütün sürüyü yönetiyor, verimi maksimize ediyor. Ama asıl devrim niteliğindeki özellik şu: İneğin dört memesinden gelen sütü de ayrı ayrı ölçüyor. Ne var bunda demeyin, bu şu demek, hayvanın en ufak bir sağlık sorunu olduğunda sistem bunu anında fark ediyor. Böylece hem hayvanın sağlığı korunuyor hem de o sürüden gelen sütün kalitesi her zaman en üst seviyede tutuluyor.
Ve sakın bunun bir prototip ya da bir gelecek vizyonu olduğunu düşünmeyin. Bu bir bilim kurgu sahnesi değil. Bu teknoloji şu anda, bugün Eskişehir ve İzmir'deki en modern çiftliklerde aktif olarak çalışıyor. Her gün hayvanları sağıyor, verimi ve kaliteyi arttırıyor. Yani hep konuştuğumuz o gelecek var ya, o çoktan gelmiş bile.
Peki, soğutma tanklarıyla başlayan, akıllı robotlara uzanan bütün bu inovasyonlar bir araya gelince ortaya nasıl bir büyük resim çıkıyor? Gelin şimdi Türk süt endüstrisinin geçirdiği bu inanılmaz dönüşümü şöyle bir özetleyelim.
İşte bu tablo adeta bir öncesi ve sonrası fotoğrafı gibi. Devrimin kendisi bu aslında. Bir tarafta parçalı, verimsiz, ne olacağı belli olmayan riskli bir yapı, diğer tarafta ise organize, veriye dayalı, hijyenik ve her adımı öngörülebilen bir sistem. Bu basit bir modernleşme falan değil. Bu sektörün adeta genetik kodlarının değişmesi demek. Kendi iç pazarına odaklı bir yapıdan çıkıp dünya sahnesinde rekabet edebilen bir güce dönüşmek demek.
Yani özetle bu sadece bir süt tankı ya da bir robot hikayesi değil, bu dağınık ve zorlu bir geçmişten yola çıkıp doğru teknoloji ve inovasyonla nasıl yüksek teknolojili, rekabetçi bir geleceğe ulaşılabileceğinin hikayesi. Bir sektörün, hatta bir ülkenin dönüşüm hikayesi. Ve bu anlatıyı tamamlarken aklımızda şu büyük soruyla bitirelim. Türkiye'nin süt sektöründe yaşadığı bu devrim acaba sadece bir başlangıç mı? Şöyle bir düşünelim. Başka hangi geleneksel sektörlerimiz şu an farkında bile olmadığımız tek bir doğru inovasyonla benzer bir devrimin kapısını aralamayı bekliyor? Belki de bir sonraki büyük dönüşüm hikayesi hemen yanı başımızda başlamak için doğru anı kolluyordur.